Bak bir saniye bakmıyorduk, köpek çıktı. Aa, burada da petrol ofisi varmış demiş. Bu kafayı çevirdim, bir geri döndüğümde köpek yürüyor yani. İşte yapacak bir şey yok. O yüzden güvenlik önemli. Tepki süresini de düşünmen lazım. Yani bunu konuşmuştuk. 110'la giderken bir saniye kafayı aşağı eğip kaldırdığın zaman 30 metre gidiyorsun. Tepki süren de bir saniye 60 metre. Yani 2-3 tır mesafesi yol alıyorsun. Geçmiş olsun olur yani adam. Hani sıkıyorsa anda kalma. İstersen dediğim gibi ebenin örekesi kurtarmayabilir yani. Tersten görürsün. Artık örekesini mi görürsün? Yörekesini mi görürsün? Ne yaparsan onu bilemiyorum yani. O yüzden anda kalmaya zaten seni dediğim gibi çok zorluyor. Mecbursun. Kafanda sadece ve sadece birkaç düşünce kalıyor. Hatta bir ara onlar da yok oluyor. Çünkü ulan burayı dönmem lazım falan filana dönüyor. Biraz böyle hayata dair faydaları da var yani. Onu da düşünmen lazım. Çünkü terapiyle benzeştiği yönü ne demiştik? Anda seni tutuyor. Geçmişin bokundan, geleceğin kaygısından aldı seni, değil mi? Sıradaki ne? Mesela terapi gidelim gelelim de biz psikologları zengin edelim derdi değiliz tabii. %90'ı bence öyle. %10'u yani o fayda eğrisinde baktığınız zaman size iyi geliyor mu gelmiyor mu? Öncelikle soru şu. Hani parasını turasını geçtim. Oraya gitmezden öncekiyle halinizle gittikten sonraki halinizi mukayese ettiğinizde daha iyi misiniz? Daha iyi. Tanımlayalım. Bedenen, ruhen, kafa olarak daha iyiyseniz bu işe yarıyor demektir. Şimdi bunun işe yarama oranını fiyat performansa çevirmek lazım. Yani çok işe yarıyor ama işte ayda ne bileyim 50 bin lira veriyorum. Aynı şekilde işe yarayan ama 5 bin liralık bir çözüm varsa ona da erişebilirsin. Mümkünse 0 liralık. Yani benim bakış açım bu. Başka türlüsü olmaz zaten. Burada çok güzel bir yol çalışması var.
Neyse, konumuz o neydi? Motor işte saniyelik şeyleri de affetmez. Arkadaşların dediği o gözünü yoldan ayırmaman lazım ve sadece gözün değil. Hani kafan da burada olması lazım. Yoksa zaten yapamazsın o işi. Bu güzel bir şey işte. Seni böyle zorluyor ve ister istemez o sırt ağrılarından, ulan neydi o fatura nasıl ödenecek? Hay ağzına sıçtım işte Ahmet Bey'i, Mehmet Bey'i, işte ne bileyim Necla Hanım'ı, Ayla Hanım'ı, ne boksa artık. O akademik kariyer ve benzeri boklardan kurtuluyorsun. Hatta o kadar çok ki bütün rollerini unutturur sana. Anne miydin, baba mıydın, evlat mıydın, hasta mıydın? Hepsi gider kafadan. Yeterince konsantre olursan. Bunun hızla ilgisi yok bu arada. Yani bu hızla alakalı bir şey değil yani. Baktığın zaman. Yani hızlı gitmesen de dediğim gibi.